Türkiye geçtiğimiz hafta yaşanan ve bilançosu hayli ağır olan otobüs kazalarını atlatamamışken sabah saatlerinde bir kaza haberi daha aldı. Kütahya'dan yola çıkarak Bursa'nın Mudanya ilçesine gelen tur otobüsü şarampole yuvarlandı. İçinde 47 yolcunun bulunduğu otobüsün geçirdiği kaza sonucu 2 kişi hayatını kaybederken çok sayıda kişi yaralandı. Kütahya Tavşanlı'dan Bursa'nın Mudanya ilçesine gelen tur otobüsü İnegöl ilçesi Tahtaköprü mahallesi Kocayayla mevkiinde şarampole yuvarlandı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda sağlık, itfaiye, jandarma, polis ve AFAD ekipleri sevk edildi. Gelen ilk bilgilere göre 47 kişinin bulunduğu otobüste 2 kişi hayatını kaybetti, çok sayıda kişi ise yaralandı. Yaralılar İnegöl ve Domaniç'teki hastanelere kaldırıldı. Ekipler kaza bölgesinde geniş çaplı güvenlik tedbiri alırken kazayla ilgili tahkikat başlattı.